Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden dörtlü bir şekilde, challenge'sız bir şekilde devam ediyoruz. Ama hazır gelmişken de yatağımızı da kaplayalım. Ama buradan gidiş olmuş. Bizimki de kapladı. Ben de biraz üstüne falan kaplayayım. O zaman artık gidebiliriz arkadaşlar. Kılıcımız falan da var böyle tırr tır ve fıs yapan arkadaşlar, bir tane kılıcımız var. Tırr fıs. Hemen devam edelim. Bizimki çekil gözünü seveyim ya. Lan bir düş. Lan bir düş. Aha arkadaşlar, blok trap. Lan. Red sırtımdan bıçaklıyor. Aha Red, seni de öldürürüm böyle. Arkadaşlar Red'den büyük bir intikam alacağım muhtemelen. Gördünüz değil mi? Sırtımdan bıçakladı adam beni. Hemen biraz da blok alalım arkadaşlar. O sandık değil, bu sandık. Bizimki bir, an, bir anda gat bir yapıyor sandım arkadaşlar. Hemen tekrardan deneyelim de kazmamız yok ki oraya ben boşuna gideceğim. Yani boş beleş kill ne işime yarayacak? Ha, bak o, o da oradan inecek. Ama beni görünce kaçacak. Hayda, yukarıdaki ortayı toplamış diye ona fokuslandım. Alttaki geldi bizi öldürdü. Bizimkiler zaten her zaman fırında, fırında A F K bırakıyorlar. O yüzden fırından hiçbir şey almadan biz de geri gidiyoruz arkadaşlar. Red, senden büyük bir intikamım var. Orada sırtından bıçaklan. Zaten kıramayacaktın da belki bir tane daha, bir iki tane daha kill alırdın. Red atla. Atla artık. Yapış o yere.
Hemen redlerin bezine giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kendimize bir zırh falan da çektik. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz trebimizi falan çaldılar. Adamlar geldi. Hop, bu bizimkiymiş. Adamlar geldi, ben de adamlara daldım. Yani trebi açacak fırsatım olmadı. Arkadaşlar hemen yine devam ediyoruz. Yine yere düştük. Adam bizi öldürdü. Artık adamları kırmaya gideceğim arkadaşlar. Hani yeter, vallahi da bıktık, billahi da bıktık artık. Yani bu ne yapıyor bu? Böyle tek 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 vuruşa gider. Arkadaşlar şaka bir yana, ben de biraz bekledim canının azalmasını. Sonra daldım adama. Hadi bizimkimize yardım edebilir miyim? Aha vallahi biraz açtım gibi. Bizimki ulan hepsi senin için. Ama sen öldün. Hemen operasyon. Mutasyon, lokasyon, ne bileyim ne, bir de operasyon. İyi. Lan abi altımızı. Adam altımı kırıyor diye bir an panik yaptım. Keşke panik yapmasaydım. Başlayacağım yapacağım paniğe de. Pikniğe de ne pikniği lan. Hadi bizimki, hadi bizimki, gözünü seveyim, hadi bizimki. Bir an düşeceğim sandım. Düştüm ama düşmedim. Düşmedim ama düştüm. Ey, az kalsın yine düşüyorduk. Hadi lan bizimki şimdi kır bari. Abi ben niye bulamadım bir türlü?
Bizimki sen de gel, sen de gel buraya. Vallahi ben kaçtım, kurtardım kendimi. Hemen bir bu eşyaları da atalım üzerimizden. Maksat rakibimize gitmesin. Çünkü bayağı eşya vardı orada. Lan öl. E? Hayda, ben niye vuramıyorum bir türlü ya? Bizimki içerideler, içeride. Bizimki de hala bedi kırmaya çalışıyor herhalde. Kafaya bak. Aha win. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.